Merhaba, ben Aslıhan Aydın Koşar. 2024 Mayıs dönemi A sınıfı İş Güvenliği Uzmanlığı sınavında Türkiye birincisi oldum. Sınav sonucu açıklandığı andan itibaren nasıl çalıştığım konusunda çok sorular alıyorum. Öncelikle sahada olduğu için meslektaş arkadaşlarımızın hepsi iyi bilir. Gerçekten sınav süreci çok zorluydu. Daha önceden çok uzun vadede uzun soluklu çalışmak bazen yetmiyor. ÖSYM yaptığı andan itibaren zaten bilgi ve yorumu, sadece kendi başına bilgi yetmediğini hepimiz görüyoruz. Yorum, mantık hepsini harmanlayıp sorular gelmeye başladı. Bu süreçte ben İSG Sınav Türkiye sitesinden, YouTube kanalından Nurullah Hoca'nın videolarını izledim. Kendi notlarımı çıkardım. Yine açıklama deneme kitaplarını alarak kendi notlarımı yine mevzuattan hap not şeklinde kendilerinin oluşturduğu notları hep sürekli bir ay